Hiç düşündün mü ya bugüne kadar yaptığını sandığın tüm seçimler aslında senin değildiyse? Belki de kalbini dinlediğini sandığında bile aslında nefsin kurnaz fısıldadığı sesi duydun. İbn Arabi'nin uyarısı tam da buraya dokunur. Nefs kalbin sesini taklit eder. Kendini öylesine ustaca gizler ki sen onu hakikatin yankısı sanırsın. Ve hayatının en kritik anlarında ben seçtim, ben karar verdim derken aslında sahne arkasında karar veren nefsindir. Bu yüzden birçok insan en önemli yol ayrımlarında yanılır. Aşkı hakikat sanır, tutkuyu kader gibi görür. Bağımlılığı sevgiyle karıştırır. Düşünsene, birini sevdin, ruh eşin sandın ama o sevgi seni yaktı, tüketti. Bir işe atıldın, kaderim dedin ama sonunda darmadağın oldun. Bir dosta güvenip sırtını yasladın ama ihanetle yüzleştin. İşte o anlarda kalbin değil nefsin karar vermişti. En acı tarafı ise nefsin seni asla aynı yöntemle kandırmamasıdır. Her defasında farklı bir kılıkla gelir. Bazen tatlı bir sesle bu kez doğru der. Bazen senin yüzünü takar. Böylece sen her defasında aynı yanılgıya düşer ama düştüğünü fark etmezsin. Çünkü nefsin ustalığı tam da buradadır. Kendini senin aynanda yansıtır. İbn Arabi'ye göre nefs insanın en karmaşık aynasıdır. Sen kendini sandığın şey aslında seni sürekli sınayan bir gölgedir. O gölge bazen sevgiyi bağımlılığa, inancı kör tutkulara, hakikati ise gelip geçici bir hevese dönüştürür. En tuhafı, nefis seni yalnızca kandırmaz. Seninle birlikte inanır. Bir karar verdiğinde o kararı kutlayan bir ses olur içinde, sana huzurmuş gibi bir his verir. Ama o huzur kalpten değil, kandırılmış zihninden gelir. Mesela birini seversin ama bu sevgi gerçekten kalpten mi doğdu yoksa kabul görme arzusundan mı? Nefs şöyle fısıldar: Bu insan seni tamamlayacak. Bu insan senin kaderin. Sen inanırsın çünkü kalp gibi hissettirir. Ama gün gelir o sevgi seni parçalar ve ben bunu nasıl göremedim dersin. İşte tam burada İbn Arabi'nin sözü yankılanır. Nefis kalbi gölgeler. Sen o gölgede yürürken ışığın içindeyim sanırsın ama yalnızca yansımanın peşindesindir. Gerçek ile sahte arasındaki en kritik fark karar anlarında ortaya çıkar. Bir yol ayrımındasın. Kolay yol mu, zor yol mu? Kolay olan sana hızlı bir tatmin verir.
Zor olan ise içini huzursuz eder. Ama derinlerde sessizce konuşur. İşte o sessizlik kalbin sesidir. Fakat çoğumuzun sabrı yetmez. Çünkü nefs bağırır, kalp fısıldar. İnsan ise çoğu zaman yüksek sesi hakikat sanır. Bu yüzden yanılır, tekrar yanılır. Aynı hatayı yüzlerce kez işler. Çünkü nefis bir kere değil, bin kere gelir. Hep yeni bir maske, hep yeni bir yöntemle. Nefsin en tehlikeli yanılsaması kalbin sesini taklit etmesidir. Bu noktada artık doğruyla yanlışı ayırt edemezsin. Daha da kötüsü kandırıldığını bilsen bile o halde kalmayı seversin. Çünkü nefis seni özel hissettirir. Seni haklı çıkarır. Ve çoğu zaman en çok ihtiyaç duyduğun şey hakikat değil, rahatlamaktır. Mesela herkes karşı çıkarken sen iç sesim diyerek bir adım atarsın. Aslında o ses kalbin değil, nefsin sahneye koyduğu bir illüzyondur. Kalbin bilgisiyle nefsin hevesi arasındaki farkı nasıl anlarsın? Kalp sessizdir ama derinleştirir. Nefs gürültülüdür ama büyüler. Kalbin rehberliği korku verebilir ama seni büyütür. Nefsin rehberliği sana güç verir gibi görünür ama küçültür. Kalbin seni bazen yalnız bırakır ama o yalnızlık hakikate yaklaştırır. Nefis ise hep kalabalık arar. Ona yarar. Kalp ise sessizliğin yankısında konuşur. İbn Arabi der ki, nefsine rağmen yürümeyi öğrenen Rabbine yaklaşır. Çünkü insanın hayatındaki en büyük kırılmalar seçimlerden gelir. Ama o seçimlerin kaynağına bakmadıkça aslında nefsini kalp sanmaktan öteye gidemezsin. İnsan çoğu kez hatalarının sorumluluğunu dışarıya yükler. Topluma, ailesi, çocukluğunda işitilen bir söz, geçmişte yaşadığın bir kırılma, hepsi bugünkü kararlarının perde arkasında çalışır. Sen fark etmeden seçimlerini yönlendirir ve sen özgür olduğunu sanırsın. Oysa o özgürlük duygusu bile nefsin kurduğu bir hapishane olabilir. Gerçek özgürlük niyetini görebilmekten geçer. Kalpten gelen her niyet huzur getirir. Nefisten gelen niyetse önce tatmin verir. Sonra boşluk bırakır. İbn Arabi'nin en çarpıcı uyarılarından biri şudur.
Bazen kendin sandığın şey bile bir yanılsamadır. İnsan bir role öyle inanır ki maskesini çıkarsa bile altında başka bir maske daha bulur. Bu döngüyü kırmanın tek yolu farkındalıktır. İçsel sessizliği dinlemektir. Çünkü hakikat orada saklıdır. Fakat bu sessizlik çoğu insana dayanılmaz gelir. Çünkü hakikat konforu bozar, sorgulatır, değiştirir. Ve işte bu yüzden insanlar çoğu kez hakikati değil alışkanlıklarını tercih eder. Ama sen bu videoyu buraya kadar izlediysen içinde bir şey kıpırdamış demektir. Belki yıllardır susturulmuş bir tarafın artık konuşmak istiyor. Belki içindeki sesim, kararlarım gerçekten kalpten mi geliyor yoksa nefsin oyununa mı düşüyorum? Bu soruyu dürüstçe sorduğun an yolculuğun başlar. Çünkü kalbin pusula gibidir. Ama o pusulayı okumak cesaret ister. İbn Arabi'ye göre her aldanış seni sana döndürmek içindir.